Rutin bir yağmur diye biliyorduk. Çünkü yağmurlu bir bölge burası. Yüzyıllardır bu böyledir. Her zaman burası Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesidir. Ama orada her şey bir anda oldu. Hiç beklemedik. Ben normal yaz yağmuru seyreder gibi camdan seyrederken baktık şehrin yarısının sular altında olduğunu gördük. Bu yani dakikalarla izah edilebilir. Yani beklenmedik bir şeydi. Bir anda her şey sular altına gömüldü yani. Ya devleti ilk gün görmedik gibi bir şeydi. Yalnız köylerdeki ölüm haberlerinin gelmesinden sonra zahmet ettiler beyefendiler. Ama o parkın güzel yüzünü gördük. Yani yağmurun kesmesiyle herkes araçlara, bir araçta 5-10 kişi sığabildiği kadar ölülerin olduğu köylere doğru akın etti. Herkes kendi bireysel imkanlarıyla yardım etti. Ne belediye ne afet hiçbir şey görmedik. Hava karardıktan sonra artık geldilerse de onu da biz bilmiyoruz. Çünkü gece de yağmur devam etmiş idi o gün. Çünkü sokaklara da çıkılmıyordu. Devletin yüzünü görmedik. Ertesi sabah gördük devleti. Bakanlardan biri gelmiş herhalde. Çevik Kuvvet, Özel Hareket, Kaymakamlığı sarmıştı. İlk devletle o gün afette o şekilde karşılaştık. Resmi devletle. Ama şöyle açalım aslında, biz burada 2004'teydi herhalde. Sosyalist bir belediyenin almasıyla devlet bütün imkanlarıyla, kurumlarıyla buraya saldırmaya başladı. 2009'dan sonra da ilçe sağım ve sermayenin kucağına ısrarlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde itildi. Dere yataklarından sonra da göreceğiz ki görmüşsünüzdür, iş yerleri bile var derelerin içerisine yapılmış. Dere kenarlarının tek bu betonlaşması, derenin toprakla bağlantısının kesilmesi, daraltılması, istinat duvarlarının yapılması. Hepsi yani istinat duvarı neredeyse bir huni görevini gördü derede. Su kenarlara yayılamayınca hız kazanıp yükselmeye başladı. Ki bugünkü felaketin sebebinin %80 istinat duvarıdır. Daha önce, yüzyıllar önce istinat duvarları yoktu. Daha rahat akabiliyordu ırmaklar, dereler istediği gibi kendi yatağını buluyordu ama şu anda belli bir yere hapsetmişler ve dönem dönem de bunu kabul etmiyor. Yaşlılar bile söylüyor, doğa her zaman intikamını alır. Ve hala ısrarla bugün hala betonlaşma yapıyor. Az arkada da geliyor iş makineleri. Yani bir şey yaparken bilimsel bir araştırmayla değil, belediye ile ne kadar ticari ve feodal bağların varsa ona göre imar izni alırsın, ona göre kat izni alıyorsun. Şu yaşa durduğumuz yerde dahildir buna. Başka bir belediye geldiği zaman o da akrabasına veriyor aynı şekilde. Yani burada 10 kat alan 4 katlı binaları yan yana görebiliyoruz şehirde. Hatta 20 katlıya kadar binalar var. Ya bunlar etüt yapılarak değil, kafa kol ilişkileriyle, ticari ve feodal siyasi bağlarla alınan kararlar değer. Burada bilim, akla kara gibi hükümetimize de yöneticilerimize de ters. Şu an halka, buranın yönetimini halka bırakırsalar doğayla bir sorunumuz yok. Ama şu andaki rant anlayışı, sürekli daha fazla kazanma, kar anlayışı, 100 metrelik araziye %60'ına bina yapacağına %80'ine yapıp 8'de 10 katta çıktığı sürece bu taşkınlar ve seller 2-3 yılda bir artık zaman biçemeyiz ya, belki bir ay sonra tekrar yaşanacak. Yani olmayacak şeyler değil. Çünkü gidişat, şu anda yapılan çalışma tamamen banka hesapları düşünülerek yapılıyor. Doğa, insan odaklı bir çalışma yapılmıyor burada.
Adam oy verdim diyor, bana bu kadar ruhsat vereceksin diyor. Ve veriyor, alıyor. Çünkü şu anda gelen yardımlar bile alınan sandıklara göre yapılıyor. Belediye Başkan Yardımcısı dün de söylemiştik. Ticarethanesinin deposunu temizlerken insanlar evlerine giremiyor. Az önce de gördük, insanların su en yaşam hakkını bile kullanamıyorlar. Mezarların halini de gördük. Ama yine de bu devam edecek. Çünkü ilçenin yönetimi de şu anki iktidar partisindedir. Zihniyet olarak aralarında hiçbir fark yok. Gidişat da onu gösteriyor. Şu anda yapılan müdahale de onu gösteriyor.
Hı hı.
Sel yaşadık. İnsanlarımızı toprağa verdik ama özel hareketler çevik kuvvetle geldiler ilçeye. Toma ile geldiler, hatta Sundura'da araba çekiyordu Toma. Yani bu devam edecek.
Hı hı.
Bu iktidar anlayışı var olduğu sürece bu devam eder. Biz de mücadeleye devam edeceğiz yani. Doğaya insanca davranmadığımız için doğa bu ölüleri verdi yoksa. 100 yıldır akan dereler bugüne kadar almamış, 100 yıldır toprak akmamış, bugün neden akıyor? O orman bölgelerini ihaleye açtılar, her tarafa ağaçları kestirdiler. Yandaşına sen yak dediler, yangın süsü verelim dediler, her tarafı yaktırdılar. O yakılan yerlere yakın yerlerde de heyelanlar daha çoktur. Çay arazilerine kota, kontenjan uyguladılar. Milletin yoksulluk derdi var. Çay alanları açtılar, ağaçları kestiler. Yani doğa bizim için olmazsa olmazdır, nefestir, soluktur. Mücadele edemeyiz. Olmazımızdır bizim yani. Hatta biz buralarda da yazın nefes alamadığımız için yaylalara çıkıyoruz. 2300-2700 rakımına çıkıyoruz. Soğuklara kaçıyor insanlar yani. Gökyüzünü görmeden hani rüzgarın sesiyle biz öyle büyüdük, öyle gidiyoruz yani. Suyun sesi olmadan bize hayat yok. Biz apartman dairelerinde büyümedik ki. Yani olmazsa olmazımızdır doğa bizim. Yani mücadele edeceğimiz bir yer değil. Sahip çıkacağımız, saygı göstereceğimiz.